Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tuzlu bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzememiz yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, iki tane yumurta, bir tanesinin sarısı üzerine, susam, çörek otu ve un. Üzerine yumurta sarısı sürüp susam, çörek otu atıp yüz seksen derece fırında üzeri pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Tuzlu kurabiyelerimiz pişti. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.